Geldi çıktı. Peygamberimize diyor. Senin ve kavmin büyüktür. Tabi olacağı bütün kanunlardan kanunları bilecek. Amerika'da mı
اللهم انصر من نصر الدين وانصر من جيش المسلمين واخذل من خذل المسلمين وآثار الموحدين.
Şu anda müsallada bulunan merhumeden hoşnut ve razı mıyız? İlahi hoşnut ve razı mıyız? Allah sizlerden tüm iman ehlinden hasreten merhumeden hoşnut ve razı olsun. Merhumeye dünyadan ahirete taalluk eden maddi manevi her türlü haklarımızı, hukuklarımızı helal ettik mi? Bi hürmeti sirri suretel Fatiha.
Şimdi bayanlar tarafa çekilin, abdesti olanlar geri geçsin, namaza katılın. İyi bir hatun kişi olduğuna şahit misiniz? Mümine bir hatun kişi olduğuna şahit misiniz? Kendisinden hoşnut ve razı mısınız? Geride eşi ve çocukları vardır. Bu kul hakkı dediğimiz meseleyi de geride varisleriyle görüşebilirsiniz hiç çekinmeden. Cenaze namazı dört tekbir üç dua ile kılınır. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İlahi, şu anda kılmış olduğumuz ikindi namazını ve dua niyetine kılmış olduğumuz kardeşimiz için cenaze namazını, bu kardeşimizin çıkmış olduğu bu meşakkatli yolculuğu kendisine kolay eyle. Bu dünyada yapmış olduğu bütün iyilikleri ve güzellikleri şu andan itibaren kendisine en güzel şekilde enis ve yoldaş eyle. Hepinizden Allah razı olsun. Hayır hocam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هم فهم لا يبصرون.